Merhaba arkadaşlar. Bugün odada oyun oynayacağız kardeşimle. Kardeşim Yiğit Çınar Aydoğdu. Yiğit Çınar bak. <laughs> Evet, kardeşim araba sürmeyi öğrendi bugün. Freni ve gazı var. Kesinlikle freni ve gazı var. Direksiyonu da var. Şimdi oyun oynayacağız. Kardeşim ne oynayacaksın? Bir oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Hadi sizi arkaya alalım.
Fişi saklayalım.
Biz fişi satmadık. Şu anda kardeşim sizi arka tarafa alalım. Ben bir iyi süreceğim de. Üzerini düşüreceksin kardeşim, lütfen yapma. Şimdi düşecek.
Al al.
Dehlere binelim mi Yiğit? Hangi oyuncağı istiyorsun? Salıncağa binelim mi?
Hadi gelin salıncağa binelim.
Ay, ayağım düştü. Allah canını almaya Yiğit, ne yaptın? Ay.
Vallahi. Allah.
Oynayacağız ama oynamayı bilmiyor ya. Hadi bir ileri binelim. Binelim.
Binelim biz.
Yiğit sen bunu al en iyisi. Puf pufu. Hadi sen en iyisi puf.
Hanım.
Merhabalar. Hala videomuz çekiliyor. Bunu unutmayın. Kardeşim sancak kırdı. Kırıktı zaten. Yani kırık değildi de birazcık çatlaklık vardı. Onu onaracağız. Bak şurası birazcık çatlaklık oldu. Onu onaracaklar. Hiç sorun etmeyelim. Çocuğu bindirmiyoruz. Korkuyoruz çünkü bir şey olur da kırılır da.
O zaman ben niye
Yine düşürdü Naz. Naz kaldır lütfen. Bakın çocuğa. Bakın çocuğa. Nereye kaçıyorsun sen? Bizim elimizden. Ay bana vurdu. <laughs> Arkadaşlar bana vurdu. Arkadaşlar bana vurdu. Şu an ben hala şokum. Ay, kendimi şokla kafamı yastıklayacağım. Al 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 al. Şokladım. Ay. Bakın. Nasılsınız de? Ay beni dövdü. Ay telefon düşüyordu arkadaşlar. Çok sinirli bir çocuk oldu. Sancağı devirdi.
Bak bir oradan kız burayı düzeltiyor. Bir oradan şurayı düzeltiyor. Bir oradan burayı düzeltiyor. Kız ne yapacak? Eşek ya. Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Kesinlikle beğenin, like atın.
Bir de abone olun.
Yorumlara da yazın.
Abone olmayı unutmayın.
Eğer Yiğit'i seviyorsanız abone olun. Naz'ı seviyorsanız like atın. Beni seviyorsanız yorum yapın. Görüşürüz.